Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere belirlediğim senaryo üzerinden SOLID prensiplerini anlatmak istiyorum. Belirlediğim senaryonun U M L diyagramları ve C Sharp'ta kod tasarımları da olacak. Öncelikle SOLID prensipleri nedir ondan başlamak istiyorum. SOLID prensipleri her yazılımcının bilmesi gerektiği düşünülen ve yazılım geliştirme sürecinde kullanılması önerilen prensiplerdir. Aslında bu prensipler yazılımımızın esnek, sürdürülebilir ve anlaşılabilir olmasını sağlar. Bu sayede kodumuz güncellemelere açık ve yeni sürümlere daha kolay adapte olabilir hale gelir. Bu prensipler yazılımımızın test edilebilirliğini, değiştirilebilirliğini ve bakımını daha kolay hale getirir. O yüzden bu prensipleri belir-, benimsemek, kodumuzu daha etkin yönetmemizi ve uzun vadede daha başarılı projeler geliştirmemizi sağlar. Aslında SOLID prensipleri SOLID'in baş harflerinden oluşmuştur. Beş tane ilkemiz vardır. E, bunları daha yakından inceleyecek olursak, ilk prensibimiz tek sorumluluk ilkemizdir. SOLID'in S'si olan tek sorumluluk ilkesi. Aslında bu ilke bir sınıfın bir sorumluluk alması gerektiğini savunur. Yani bir sınıfı değiştirmek için tek bir sebebimiz olmalıdır. Eğer birden fazla sebebimiz varsa birden fazla sorumluluğumuz var demektir. O yüzden biz bunu istemiyoruz. Çünkü bu şekilde yazılan kodlar, kodların tekrar kullanılabilirliği neredeyse imkansız hale gelir. Bakım ve geliştirme açısından da çok fazla hata almamıza sebep olur. Burada da söylediğimiz gibi tek bir sorumluluk almalı ve değişmesi için tek bir nedenimiz olmalıdır. Ben burada size yanlış bir örnek verdim. Bu resmimiz aslında yanlıştır. Bu prensibe uymuyor. Neden? Çünkü şöyle anlatayım. Bu U M L diyagramın adı, klasımızın adı araç sahibi. Araç sahibimiz için içinde isim, soyad, e-posta ve şifre adında dört tane özelliğimiz var. Bu özelliğimiz string, string değişkeni ile belirlenmiş. Ama aşağıya baktığımızda birden fazla sorumluluğumuz olduğunu görüyoruz. Yani biz ileride bu sınıfı değiştirmeye çalıştığımızda ya da güncellemeye çalıştığımızda çok fazla hata alacağız demektir. Ya bakımı ve test edilebilirliği çok zordur U M L diyagramın. Şöyle bakalım, metotlarımız üye ol, giriş yap, ilan oluştur, ilan sil, ilan güncelle, ilan görüntüle ve vitrin ilan, ilanı detaylı ara, vitrin ilanı görüntüle.
Gördüğünüz üzere birden fazla farklı olan birden fazla sorumluluğumuz var. Biz böyle olmasını istemiyoruz. Ee, size kendi U M L diyagramım üzerinde bunun doğrusunu göstermek istiyorum. Benim U M L diyagramımda, e, burada araç sahibini görebiliyoruz. Araç sahibinin bütün özellikleri aslında kullanıcıya bağlı. Yani kullanıcımızın içinde isim, soyad, e-posta ve şifre, e, özelliklerimiz var. Giriş yap ve üye ol metotlarımız kullanıcının içinde. Aynı şekilde ileride değiştirilebilmesi kolay olması için de vitrin ilan ve ilan sorumluluklarını, e, vitrin ilan ve ilan arayüzlerine bağladım. E, bakalım hemen vitrin ilan arayüzünün içinde detaylı ara ve görüntüle me-, metotlarımız var. Diğer metotlarımız ise yine ilan arayüzünün içinde oluştur, güncelle, sil ve görüntüle şeklinde. Yani buradan görebiliyoruz ki araç sahibini biz ileride güncellemek istediğimizde ya da değiştirmek istediğimizde bu işlemleri çok kolay yapabiliriz. Çünkü artık hangi arayüze gideceğimizi biliyoruz. Vitrin ilan ve ara, ilan arayüzümüz var. E, bu arayüzlerin üzerinden hangi metodu değiştirmek istiyorsak daha kolay değiştirebilir hale gelmiş oluyor bu kod. Solid'imizin ikinci prensibi olan O'yu temsil eden açık kapalılık ilkesine gelecek olursak, bu ilkede bir sınıfın gelişime açık ama değişikliğe kapalı olması gerektiğini savunuyor. Yani eğer biz yeni bir işlev eklemek istediğimizde o sınıfta güncelleme yapmak yerine, e, o sınıf, e, onun yerine o sınıfa, o sınıftan miras alarak genişletme yapmamız gerekiyor. Burada yanlış bir örnek gösterdim. Burada gördüğünüz üzere A işlemi, B işlemi ve C işlemi adında üç tane klasımız var. Bu klasımıza, bu klasımıza işlem yapıcı klasımıza bağlı. İşlem yapıcı klasımızın içinde işlem yap ve işlem yapıcı adında metotlarımız var. Ama biz eğer bunu A işlemi, B işlemi ve C işlemini işlem yap arayüzünde bir arayüz tanımlarsak ve işlem metodunu burada oluşturursak, e, burada yapacağımız gelişmeleri daha kolay bir şekilde yapabilir hale geliyoruz. Bizim buradaki arayüzümüz işlem arayüzü. Üçüncü ilkemiz Liskov değiştirme ilkesi. Bu ilkenin aslında temel amacı şu: Child sınıflar parent sınıfların yerine geçebilmeli olduğunu savunuyor. Yani şöyle ki bir üst sınıf nerede kullanılabiliyorsa alt sınıf da orada kullanılmalıdır.
Yine size bir örnek üzerinden açıklamak istiyorum. Ee, bizim burada Junior Developer'ımız ve Senior Developer'ımız var. Bunlar bizim developer e, arayüzümüze bağlı halde. Ama şöyle bir sıkıntı var ki Junior Developer'ımız aslında e, sadece proje geliştir metodunu kullanıyor. Senior Developer'ımız da projeyi geliştir ve Solid kullan metodunu kullanıyor. Junior Developer'ımız Solid kullan metodunu kullanmadığı için bu üstteki kodumuz yanlış olmuş oluyor. Çünkü bunların bağımlı olduğu arayüzde hem projeyi geliştir hem de Solid ilkelerini kullan metotlarımız var. Biz bu kodu nasıl doğru hale getirebiliriz? Bu şekilde doğru hale getirebiliriz. Burada ne yaptık? Junior Developer ve Senior Developer'ımızı Developer'a bağladık. Developer'ımızın içinde proje geliştir var. Yani ikisinin de ortak olan metotları var aslında. İkisinin ortak olmayan metotları, yani Senior Developer'ın içindeki Solid kullan metodunda Solid kullanılabilir adında bir arayüz oluşturduk ve e, Solid kullan metodunu bu Solid kullanılabilir arayüzün içine attık. Senior Developer'ımız da oradan miras alacak ve bu şekilde Solid kullan metodunu da kullanmış olacağız. E, bu kodumuz doğru bir kod tasarımıdır ve e, dediğimiz gibi Liskov değiştirme ilkesine de uy- uygundur. Dördüncü metodumuz olan interface ayrıştırma ilkesi ise şudur. İstemcinin kullan, kullanmadıkları arayüzleri uygulamaya kullanmaması gerektiğini savunur. Yani şöyle, her bir interface'in belli bir amacı olmalıdır. Tüm metotları kapsayan bir interface kullanmak yerine her bir ayrı metot gruplarına hizmet veren birkaç interface tercih edilmelidir. Yani şöyle ki, e, burada iki tür aracımız var gördüğünüz üzere ve bunlar araç arayüzüne bağlı. B M W aracımızın içinde çalıştır, durdur, klimayı aç metotlarımız var. Murat yüz otuz bir için Murat yüz otuz bir aracının içinde de yine aynı metotlar var. Ama şöyle bir hatamız var burada. Murat yüz otuz bir numaralı aracımız aslında klimasız bir araç ve klimayı aç metodunu kullanmayacak hiçbir zaman. O yüzden bu tasarım yanlıştır. Bunun doğrusu aslında şu şekilde. Ee, Murat yüz otuz bir e, türündeki aracımızı metotlarını, kullanabilir metotlarını tanımlıyoruz yine sınıfımızın içinde çalıştır ve durdur olarak. Klimayı aç metodunu kullanmadık. Çünkü zaten bu araç hiçbir zaman onu kullanmayacak. B M W'nin içinde de kullanılabilecek bütün metotları yazdık. Bu aracın kullanabileceği bütün metotları. Çalıştır, durdur ve klimayı aç.
Bir tane araç adında interface belirledik. E, arayüzümüzü tasarladık. Çalıştır ve durdur metotlarını içeriyor ki bu iki araç da aynı şekilde zaten ikisini de içeriyor. Ama B M W'nin kullanması için miras alabileceği bir tane daha arayüz oluşturduk. Bu da klimalı araç arayüzü ve klimayı aç metodunu, e, klimalı araç arayüzünün içine atadık. Ve bu şekilde B M W, B M W ondan miras alacak ve klimayı aç metodunu da kullanacak. Böylelikle, e, böylelikle istemcilerin kullanmak istemediği arayüzleri uygulamayı zorlamıyoruz. Yani Murat aracımız, e, Murat yüz otuz bir türündeki aracımız klimayı aç metodunu kullanmak zorunda değil. Bu kod da bu ilkeye uymuş oluyor. Son prensibimiz bağımlılığı ters çevirme ilkesi. Bu metodumuzda kısaca şunu savunuyor. Yüksek seviyeli sınıfların düşük seviyeli sınıflarla doğrudan bir bağımlılığın olmamasını bize söylüyor. Yani bağımlılığın artmaması için yüksek seviyeli sınıflar ile düşük seviyeli sınıfların arasına bir arayüz ya da soyut sınıf sokulması gerektiğini bize söylüyor. E, çünkü alt seviyede olan herhangi bir işlemin değişikliğe uğrayacak olması kendisine bağlı olan tüm düzeni bozabilir. Bu nedenle sonradan yapılacak değişiklikler göz önüne alınarak bağımlılıkların düzene sokulmayacak bir şekilde düzenlenmesi gerekmektedir. Bağımlılıkları birbirine sıkı sıkıya bağlanmış olan metotlar tekrardan kullanılabilir olması imkansız hale gelir ve bu da kod yazmada isteyeceğimiz şeylerden biri değildir. Bu metodumuzu da, bu ilkemizi de örnekler üzerinden gösterecek olursak şöyle, e, bizim imalat adında, e, bir sınıfımız var ve sınıfımızın içinde oluştur metodumuz var. E, bu oluştur metodu da kek sınıfı içindeki kek yap isimli metoda bağlı. Ama biz bunun olmasını istemiyoruz. Çünkü, e, çok fazla bağımlılık var. Bu da kodun, e, tekrardan kullanılabilirliğini zor hale getiriyor. O yüzden biz buraya bir tane arayüz belirledik. Bu arayüzümüzü de gıda olarak tanımladık ve yap metodunu içine koyduk. E, bu, bu metoda kek yap metodu bağlı ve imalatın içinde de oluştur metodu duruyor. Bu sayede bağımlılıklar ortadan kalkmış oluyor ve bizim, biz amacımıza ulaşmış oluyoruz. Ben size kendi yaptığım U M L diyagramı göstermek istiyorum. Bu U M L diyagram dediğim gibi SOLID prensiplerine uygun bir şekilde tasarlandı. Ee, bir de kendi senaryomun üzerinden tabii ki de bunu yaptım. Kendi senaryomu birazcık anlatayım U M L diyagramı üzerinden. Üç tane kullanıcı tipim var. Birinci kullanıcı müşteri, ikincisi araç sahibi, üçüncüsü sistem yöneticisi.
E, bunların ortak özellikleri var. E, isim, soyad, e-posta ve şifre adında. E, aynı şekilde üç tipte e, metotları var. Şey, üç, üçünün de aynı, aynı metotları var. Giriş yap ve üye ol şeklinde. Sonradan değişimin kolay olabilmesi için ben bunları kullanıcı class'ında topladım. Kullanıcı adında bir class oluşturdum ve ortak özelliklerini, ortak metotlarını bu class'ın içine attım. Sonradan da müşteri, araç sahibi ve sistem yöneticisi class'larına birer tane I D verdim. Yani müşteri no, integer ile belirlediğim, araç sahibi no ve sistem yöneticisi no şeklinde belirledim. Bunlar bunların I D'si olacak. Ee, sonradan bunların kullandığı metotları da değişime açık olabilmesi için, SOLID prensiplerine uyması için, özellikle tek sorumluluk ilkesine ayrı ayrı yüzlerde belirledim yaptığı işlem metotları. Örneğin araç sahibinden bakacak olursak, araç sahibinin e, kullanabileceği e, iki tür arayüz var. Bu arayüzler ilan arayüzü ve vitrin ilan arayüzü ve araç sahibinin kullanacağı bütün metotlar zaten bunun içinde bulunuyor. Eğer bir değişiklik yapmak istediğimizde bu arayüzlere gidip bu metotların değişimini yapabiliriz. Müşterimiz de aynı şekilde vitrin ilanları detaylı arayabiliyor ve görüntüleyebiliyor. Aynı zamanda bu vitrin ilana yorum yapabiliyor ve karşılaştırabiliyor. O yüzden e, tek sorumluluk ilkesine uyması için ben yorum yap sorumluluğunu ve karşılaştır sorumluluğunu ayrı arayüzlerde belirledim. Yorum yap arayüzümün içine yorum yap metodu, karşılaştır arayüzümün içinde de karşılaştır metodum var. Sistem yöneticisi ise ilanları yine aynı şekilde oluşturup, güncelleyip, silebilip görüntüleyebiliyor. Ama aynı zamanda yaptığı bir sorumluluk daha var. Bu sorumluluğumuz da ilan onayı sorumluluğu. Yine aynı şekilde SOLID prensibine uygun olması için sistem yöneticisi içinde bu metotları belirlemek yerine farklı arayüzlerde tanımlayarak onların, onlardan miras almasını sağladım. İlan onayı da ilan onay arayüzünün içinde onayla şeklinde metodumuz var. Bu sayede sistem yöneticimiz, yöneticimiz ilanları onaylayabilecek. Gelelim araç class'ımıza. Araç class'ımızın içinde de bütün e, özelliklerimi tanımladım. Tür, üretim yılı, marka, model, yakıt türü, motor, şanzıman, kilometre, satış fiyatı, bunların hepsi uygun olan değişkenleriyle belirlendi. Aynı şekilde her araçta bulunmayan sis farı, Katlanabilir ayna, park sensörü, merkezi kilit ve cam tavan ise e, bool değişkeni ile e, tanımlandı ve böylece hangi araçta olabileceğine uygun bir şekilde belirlenmiş olacak. E, Solid prensiplerine uygun U M L diyagramı bu şekildeydi. İsterseniz gelin bir de bunların kod tasarımlarına bakalım. Öncelikle kullanıcı class'ıma girmek istiyorum. Abstract class şeklinde tanımladım. Ve isim yap, soyad, e-posta ve şifre e, özelliklerimi get set şeklinde e, tanımladım. Ve e, metotlarımı da public void giriş yap ve üye ol şeklinde tanımladım. Şimdi araç sahibi class'ıma gelmek istiyorum. Araç sahibi class'ımda e, vitrin ilan ve ilandan miras aldım. Vitrin ilanda olan detaylı ara ve görüntüle metotlarımı e, araç sahibinin içine koydum. Araç sahibi sınıfının içinde bulunuyor. İlan yap, e, ilan arayüzümün metotlarını ise oluştur, güncelle, sil ve görüntüle metotlarımda aynı şekilde araç sahibinin içinde, araç sahibi sınıfının içinde tanımlanmış bir şekilde duruyor. Müşteri class'ıma gelecek olursam, müşteri class'ımda yine aynı şekilde belli sorumlulukları vardı. Vitrin ilan, yorum yap ve karşılaştır arayüzlerini yine aynı şekilde miras olarak atadım müşteri sınıfına. Vitrin ilanın metotları olan detaylı ara ve görüntüle yine aynı şekilde müşteri class'ının içinde. Yorum yap arayüzümün içindeki metodum olan yorum yap da yine müşteri sınıfının içinde. Karşılaştır metoduma uygun olan karşılaştır metodumun için karşılaştır arayüzümün içinde olan karşılaştır metodum da yine müşterinin içinde bulunuyor. Sistem yönetici sınıfım ise ilan onay ve ilandan miras alıyordu. Yine aynı şekilde onların bütün e, kullanabileceği bütün metotlar yine aynı şekilde sistem yöneticisinin içine tanımlanmış durumda. Şimdi size arayüzlerimi göstermek istiyorum. Arayüzlerimize ilk başta ilandan başlayalım. Araç sahibinin ve müşterinin kullandığı arayüzüm olan ilan yine aynı şekilde burada metotları oluştur, sil, güncelle ve görüntüle şeklinde bulunmaktadır. Vitrin ilanım ise müşterinin kullan-, kullandığı vitrin ilanı e, yine detaylı ara ve görüntüle şeklinde bulunuyor. İlan onayını ise sistem yöneticisi kullanıyordu ve yine aynı şekilde metoduyla tanımladım.
Yorum yap arayüzüm yine aynı şekilde metoduyla tanımlanmış bir şekilde. Karşılaştır arayüzüm ise yine metoduyla uygun bir şekilde tanımlanmış halde. Size bir de araç sınıfımı göstermek istiyorum son olarak. Araç sınıfının içinde de yine e, kendi özellikleri uygun bir şekilde değişkenler ile tanımlanmış bir halde duruyor. E, sis farı, katlanabilir ayna, park sensörü, merkezi kilit ve cam tavan dediğim gibi her araçta bulunmadığı için onlar bool değişkeniyle tanımlanmış bir şekilde duruyor. Benim SOLID prensiplerine uygun göstereceğim kod tasarımım bunlardı. Ee, gördüğünüz üzere aslında size anlattığım şekilde SOLID prensibinin ne kadar önemli olduğunu anladığınızı düşünüyorum. SOLID prensipleri gerçekten her yazılımcının kullanması gereken çok önemli prensiplerdir. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.